Kendisiyle aynı görüşte değiliz Buket Aydın'la ama yalan haber konusunda yapmış olduğu haklı isyanın yanındayım ben de. Kimseyle ilgili aynı düşünceleri, aynı fikirleri paylaşmıyoruz diye yalan haber yapmaya, yalan konuları yazmaya hakkımız yok. Bugün gün boyu bazı haber sitelerinde Buket Aydın'la ilgili bir haber yayınlandı. Buket Aydın da bu konuyla ilgili bir açıklama yapmış. Çünkü haber sitelerini incelediğimizde kendisinin açıklamasına neredeyse hiçbirisi yer vermemiş. İlgili haber sitesinin açıklamasını haberleştirmişler. Her yerde onu yayınlıyorlar. Buket Aydın ise şu şekilde bir isyanda bulunmuş. Dün hatır için Instagram üzerinden bir canlı yayına katıldım. Kadın kadına çok da eğlenceli bir sohbet gerçekleştirdik. Bu sohbet içerisinden cımbızla bazı cümleler çekip üstüne söylemediğim şeyleri de katarak haberleştirmek nasıl bir kötülük? Benim ifadelerimle ilgili bir magazin programında yapılan yorumları ben sanki o ifadeleri kullanmışım gibi yayınlayan ve ayrıca sürekli özel hayatımla ilgili iftira haberler yaymaya çalışan her mecraya dava açacağım. O yayında bana yapılanları hemen unutuyorum. En sevmediğim huyum bu dedim. Kimseden intikam almak gibi bir derdim yok, olamaz. Ayrıca mobbing ile ilgili konuşulanlar kadınların iş hayatında maruz kaldığı mobbingle ilgiliydi ve geneldi. 19 yaşımdan beri bu sektörde çalışıyorum. Tabii ki istemediğim şeyler yaşadığım zamanlar olmuştur. Ancak ağzımdan her çıkanı son döneme yormayı bırakın. Kurumdan kendi isteğim ile ve hiçbir sorun yaşamadan ayrıldım. Özel hayatımla ve iş hayatımla ilgili iftiralar atarak okunma oranını artırmaya çalışanlar ile artık adalet önünde hesaplaşacağız diyor. Dediğim gibi aynı görüşte olmayabiliriz, aynı fikirleri paylaşmayabiliriz ama yalan haber yapmanın hiç mantığı yok. Bunu sadece Buket Aydın'a değil, muhalif gazetecilere de yapıyorlar. Fatih Portakal'a yapıyorlar, Uğur Dündar'a yapıyorlar, Yılmaz Özdil'e yapıyorlar. Her gün birçok haber yayın organında, internet sitesinde tık karnı artırmak için mi dersiniz, artık ne dersiniz? Zaten Fatih Portakal haberi yapmadıkları gün yok. Fatih Portakal'a haber yapmasalar tık çekemeyecekler sitelerine. O yüzden abuk subuk her şeyi haberleştirip Fatih Portakal'a saldırmaya çalışıyorlar. Son günlerde İsmail Küçükkaya'ya da kafayı taktılar. Adam resti çekti. İspatlasınlar dedi. Ben gerekeni yapacağım dedi. Onunla ilgili de yalan yanlış iftira haberleri manşetlere çekiyorlar. Ama ne yazık ki haber yaptıkları kişileri arayıp bir fikrini sormuyorlar. Bu doğru mudur? Siz ne diyorsunuz? Görüşünüz nedir diye sormuyorlar. Buyurun işte Buket Aydın da kendisini ifade edebilecek bir yer bulamamış. Instagram üzerinden sesleniyor bizlere. Instagram üzerinden duyuruyor. Ne oldu? O haber siteleri o haberleri kaldırdı mı? Kaldırmadı. O haberler haliyle devam ediyor.